Arkadaşlar merhabalar. İkinci Ulusal Tales Matematik Yarışması 5. sınıfların soru çözümlerine hoş geldiniz. Birinci sorumuz basamak kavramı ile ilgili bir soru. Bir toplama işlemi verilmiş. Şekiller baktığımızda her biri farklı bir rakamı göstermekte. Burada arkadaşlar şu şekilde düşünebilirdik. İki basamaklı bir sayı ile bir basamaklı iki sayının toplamının alabileceği değerlerin yüzler basamağının 1 olduğunu söyleyebiliriz. Ve diğer rakamları da aynı olduğu için diğer rakamlarımız da 1, 1 olacaktır. Ve toplamın sonucunun 111 olduğunu söyleyebiliriz. Burada değerli arkadaşlar kare rakamına karşılık hangi rakam gelecek bunun da tespitini yapabiliriz. Çünkü burada üçgenler rakam olduğu için üçgenlerin ikisinin toplamını alabileceği değer maksimum değeri 18'dir. 111'den 18'i çıkarsak dahi 90'larda bir sayı oluşacağını gözlemliyoruz. O yüzden karenin alabileceği rakamın değeri ise 9 olacaktır. Buradan 111, 99'u çıkardığımızda, 111'den 99'u çıkardığımızda 11'den 9 çıktı 2, 10'dan 9 çıktı 1, 12. Demek ki iki tane üçgen rakamına karşılık ikisinin toplamının değeri 12 ise bize üçgen kaçtır diyor. 12'yi 2'ye böldüğümüzde 6 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.